Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni bugün Forza'da dediler ki abi dediler ölüm nakliyatı ihtiyacımız var, bize acil bunları getirmen lazım dediler. Ben de dedim ki tabi dedim, neden olmasın dedim. Altıma da bir transit çektim arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Transitimizle birlikte şimdi gideceğiz. Yalnız çok iyi sesi var transitimizin. Yavaştan yola çıkalım arkadaşlar. Direksiyon dönüşü niyeyse Forza'da böyle doksan derecelik sanki Snoopy V beş H kullanıyormuş gibi bir açısı var. Pek anlam veremedim ona açıkçası. Yavaştan yola çıkalım. Burada yol soldan akıyor bu arada. O yüzden soldan devam edeceğiz arkadaşlar. Kamerayı böyle mi yapsak ya? Böyle daha iyi mi olur sanki? Aracı manuel kullanacağım ama daha sonra L E C'ye gireceğiz arkadaşlar oraya götürdükten sonra da. L E C videosu tabi bu videoda olmayacak. Biz şu anda ölüm nakliyat olarak yollara çıkıyoruz. Forza'da pek fazla alışık değilim. Hani neden direksiyonla oynamıyorsun diye soranlar olmuştu. Direksiyonla oynamama sebebim Forza'da ben direksiyona fazla alışkın olmadığım için arkadaşlar. Yani alışkın olsam Forza'da da direksiyonla oynardım ama gerçekten değilim. Bana zor geliyor bir tık. Bu açı sizce iyi mi yoksa aracı dışarıdan mı kullanayım arkadaşlar? Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hani ölüm ölüm nakliyat şu anda yola çıktı. E, direksiyon gözükürken çok kötü bir görüntü var. Sadece şu kadarlık bir açı gösterdiği için bize bence kötü bir görüntü oluyor. Ben tam tur çevirdiğim zaman o sadece sola çevirmiş olacak. Kötü bir görüntü bence bu. O yüzden ben şu anda direksiyonun yerine bu şekilde gösteriyorum. Ama isterseniz bu şekilde dışarıdan da oynayabiliriz arkadaşlar. Bu da zaten yarış oyunlarında genelde oynama şekli böyle olur. Keşke oyunlarda sinyal de olsa Forza'da sinyal vere vere oynardık. Güzel olurdu bence. El freni çekip yanlayayım mı, ne dersiniz? Yanlayamadık arkadaşlar. Başaramadım. Başaramadık abi. Ama ölüm nakliyat yollarda yani. Plakamızsa Kerem K. Neden Kerem K? Bildiğiniz üzere Kerem Kulak olduğu için. Ana geri sardım. Üçgen tuşuyla geri sarıyormuşuz arkadaşlar. Buradan devam ettir. Üçgen tuşuna bu yüzden basmamam lazım. Onu anladım. Aha yanladık yanladık. Ula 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 ula. Ben çok tecrübeli değilim bu konuda arkadaşlar. Ee, o yüzden görmüş olduğunuz gibi böyle sürekli hatalar yapıyorum. Yani iyi yanlayamıyorum. Bunu öğrenmem lazım Forza'da. Ama direksiyon da gerçekten zor geliyor arkadaşlar. dokuz yüz derece şu anda direksiyon ayarı. dokuz yüz derece olduğu için birazcık zor geliyor bana. Şimdi bir daha deneyeceğim şurada bakayım. Yok, yapamıyorum ben ya. Olmuyor. Ben de ben başaramıyorum arkadaşlar. Biz en iyisi bir an önce nakliyatımızı yerine götürmeye gidelim. Böyle direksiyon kamerası açık olması lazım şu an sağ altta veya sol üstte bir yerde artık direksiyon kameramız da açıktır diye tahmin ediyorum. Değilse de yapacak bir şey yok. Belki direksiyon kamerasını kaldırırım çünkü kamera yine kasıyor gibi geldi bana. Yalnız arabayı yolda tutamıyoruz ya. Yani gerçekten alışmam gerek arkadaşlar oynamaya. Ben şu anda oyuna hiç alışamadım. E T S'den çıkıp girince özellikle bayağı bir zor geliyor. Haberiniz olsun. E T S'den çıktım girdim buraya da. Bayağı bir zor geliyor bana şu anda oyun oynaması. Bu nedenle yapacak bir şey yok. Allahu Ekber. Uf, çok sert vurduk. Bayağı direksiyon takırdadı yani. Ölüm nakliyat tam anlamıyla her şeyi yerine getiriyor. Yani öldüre öldüre gidiyoruz arkadaşlar. Havada hafiften yağmurlu. Yollar da kaygandır Allah bilir şimdi. Allah yoldan bir çıksak yani mahvederiz lan ortalığı. Araba nasıl bağırıyor bak. Vutu tu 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 tu. Kaydırır mı? Kaymıyor. Yani yüz yirmi kilometre hızla nereye kayacak bu araba? Ama iyi gidiyor, helal olsun. Sevdim yani. Yol tutuşu falan fena değil aslında. Güzel bir yol tutuşu var aracı, aracımızın. Yol tutuşunu sevdim. Ölüm Ölüm nakliyat yollarda arkadaşlar. Ölüm kargo, Ford Transit ile ölüm kargo yapıyoruz arkadaşlar burada da. Yani Forza videoların devamı için mutlaka beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çıkın lan yoldan küçük arabalar. Küçük arabalar yol versin abi. Küçük arabalar yol versin. Aa, buradan şey vites değişimi de oluyor. Kulakçıklarla da vites değiştirebiliyorum arkadaşlar. Onu keşfettim az önce. Aa, bir tane daha transit. Transitleri solluyoruz abi. Transitleri solluyoruz. Düşmanımız transitler. Düşman transitler bunlar. Yapıştır oğlum, yapıştır oğlum. Hadi bu oğlum, yokuş yukarı çekemiyor musun ya? Bu ne yavaşlık ya. Biz yarışçı adamız. Böyle yavaş gidersek oho. Bizim tuşlar nerede? Ne işe yarıyor bu tuşlar? Hiçbir şey atamış mıyız? Atamamışız. Tuşlarda hiçbir şey yok bizim. Lan taba bastık. Aracı bozdum, aracı bozdum, aracı bozdum az önce. Nasıl bozduğumu bilmiyorum. Ben niye tuşları kafama göre atamışım ya? Birine fotoğraf modu atamışım, birine başka bir şey yapmışım. Kafama göre tuş atamaları yapmışım arkadaşlar. Burada bir kır rallisi var. Buna da geliriz bir ara ama biz gitmemiz gereken yere ulaştık bile. Bu nedenle biz L A G'ye gireceğiz. Ama tabii Transit'le L A G oynamayacağız. Bize bildiğiniz üzere küçük araba veriyorlar. L A G'yi direksiyonla çekeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videomuz muhtemelen direksiyonla L A G oynama videosu olur. Yani bir sonraki videoyu da kaçırmayın diyorum bu yüzden sizlere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzun yavaş yavaş burada sonuna gelelim. Ölüm nakliyat başarıyla geldi arkadaşlar. Yalnız dağ, tepe, bayır, çamur, toprak ne varsa girdik içine. Güzel de oldu, iyi de oldu. Şöyle yavaştan gelelim buraya doğru. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazlası için ise yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Aa, burada bir tane daha transit var. Lan rakip firmayı da mı çağırdınız? Ne yaptınız? Allah kavga çıkartırım. Rakip firmanın burada ne işi var birader? Ha? Rakip firmanın burada ne işi var lan? Bir daha olmasın, kavga çıkartırım ha. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Farklılar görüşmek üzere. Bay bay.